Herkese merhaba, Meral'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün muzlu çikolatalı kek yapacağız. İki orta boy olgun yerli muz kullandım. Önce bunu çatalla ezeceğim. Bu işlemi blenderla da yapabilirsiniz. Çok olgun olduğu için ben hemen çatalla ezmek istedim. 3 tane yumurtam var, orta boy.
Helal sana Icardi. Helal helal. Helal Icardi. Ne dedim?
Bir bardak şekerim var. 200 milimlik bardak kullandım. Çünkü içinde hem muz var hem de çikolata koyacağız. Dolayısıyla çok fazla bir şekere ihtiyacı yok. Bunu azaltabilirsiniz bile. Çok tabii üzerinde oynamayın. Bir 20 gram, 30 gram azaltabilirsiniz. Bu arada ön hazırlık olarak da bitter çikolata ve tereyağını benmari usulü erittim önden. Oda sıcaklığına gelmesi için bunu önden yapalım. 125 gram tereyağı, 100 gram bitter çikolata benmari usulü eritip oda ısısında bekletelim. Koyduğum malzemeleri karıştırıyorum. Sadece karışacak kadar hani çalıştıracağım mikseri. Evet, böyle köpük köpük olduktan sonra kapatabiliriz. Yaklaşık 1 dakika kadar çırptım. Şimdi yumurtalar köpük köpük oldu. Hemen ardına bitter çikolatalı karışımı koyacağım. Dediğim gibi bunu önden hazırlayalım. Çünkü yumurtaların hemen ardına koyuyorum. Yumurtaları kesmemesi için oda ısısına gelmesi lazım. Çikolata karışacak kadar mikseri çalıştırdım. Şimdi kurulara geçiyorum.
Yine 200 milim bardakta bir bardak un, bir çimdik tuz, bir paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı da ham kakao koyacağım ben. Kuru karışımı her zamanki gibi artık karışımı söndürmemek için spatula ile, tahta bir kaşıkla yediriyoruz. Bu arada fırınınızı 170 dereceye fansız açabilirsiniz. O da bir taraftan ısınsın. 40-45 dakika pişireceğiz. Yetecektir. Bu kek bizim evde en sevilen keklerden biri. Bir tanesi yine kanalda da var. Yapmanızı tavsiye ederim. Banana bread dediğimiz. Yine çikolatalı muzlu, çikolata parçalı daha doğrusu muzlu kek. Kışın en çok yaptığımız keklerden biri o. İkincisi bu. Normalde hani kışın daha çok yapıyoruz bu kekleri ama bugün evde muz vardı. O sebeple yapmak istedim. Evet. Oldukça şu an homojen oldu. Ben baton kalıp kullanıyorum bu kek için. Dilimlemesi de kolay oluyor. Çünkü içi de çok böyle puf puf bir kek. Görüntüsü de güzel oluyor. Şimdi 170 derece ısınmış fırında 40-45 dakika pişecek. Siz kendi fırınınıza göre kürdan testiyle onu netleştirirsiniz. Benim genelde 42-43. Dakikada ben alıyorum. Kalıbı yağladım. Hani söylemeyi unuttum. Bu böyle sıvı bir karışım oluyor. Sakın hani ürkmeyin. Fazladan un koymaya kalkmayın. Dediğim gibi zaten iç dokusunu da göreceksiniz. Çok pofidik bir kek oluyor. Hani korkacak bir şey yok. Ölçüler doğru. Piştiğinde yine iç dokusunu da göstereceğim. Şimdi fırına gidiyor artık.
Başlattım, başlattım.
Tamam. Şimdi oğlum çekiyor. Kekimiz pişti. Ben yaklaşık 42 dakikada pişirdim. Soğudu da. Şimdi size iç dokusunu göstereyim.
Anne dikkat et.
İçine portakal kabuğu da koyabilirsiniz. Ben bugün koymadım. Çok yakışıyor.
Gerçi yakışıyor, evet.
Muzu baskılamak istemiyorsanız sadece böyle de pişirebilirsiniz. Gel bakalım.
İçinde bak.
Evet, içini de gösterelim.
İçinde
Gel.
Anne bana bir tane yeter.
Afiyet olsun.